İşimize yarayacak birkaç fotoğraf buldum. Başka var mı?
Ardiye'de birkaç albüm daha vardı.
Tabii ya. Bu niye benim aklıma gelmedi ki? Gül'e de haber verdim. Hep birlikte halledeceğiz şimdi.
Dilan, bak çabanı anlıyorum. Hoşuma da gidiyor. Ama kendini yormanı istemiyorum. Anla.
Merak etme. Kendime dikkat ediyorum ben.
Evladım. Anne şimdi Ardiye'ye gidecek. Babanın burada biraz işi var. Sonra yanınıza geleceğim. Eğer anne kendini yorarsa bana söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Benim bebeğim anneyi babaya şikayet etmez.
Yanılıyorsun. Babasını dinler o.
Babasını dinler. Ama annesinin dediğini yapar.
Bak sen. Daha doğmadan anneci ilan edildi yani bizim ufaklık.
Öyle tabii. Anneler her zaman haklıdır çünkü.
Kendini yormak yok. Ona göre.
Tamam.
Yüzüme bile bakmıyor, affetmeyecek beni. Baksana, Cevroş bile anca ölürsen affeder diyor. Ah! Ya Allah kahretmesin ya. Of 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 of, elimi yaktım ya.
Ne oldu? Dur, dur bakayım, dur, dur, dur.
Çok acıyor.
Ama dur, ben bunu buz getireceğim. Bekle sen, bekle sen.
Ya. Kız, ne oldu? Ne bu çığlık? Elimi yaktım ya. Kız, senin bu sakarlığın ne olacak ya? İyi, kötü olmuş bu. Hadi.
Nasıl oldu? İyi mi?
Bilmem, acıyor hala.
Dur. Getir şimdi eline. Koy şunu. Tut, tut sen tut. Tut.
Ah be Yasmin ya.
Çok kötü oldu ya.
Yok bu böyle olmaz. Buna bir krem lazım ya. Eczacı dolabında vardı aslında ya.
Telefona da bir bak sen istersen.
Dur ben telefona bakayım, kremi de getiririm.
Ay Yasmin çok kötü yakmışsın kız. Bak seninki de küsmüş ama nasıl ilgileniyor. Kıyamıyor sana.
Galiba öyle.
Kız patatesleri de yandı Allah. Anam, anam.
Çok iyi düşünmüşsün güzel kızım benim. Fırat'a da çok iyi bir jest olacak.
Evet. Öğrendiğimde benim yaşadığım şoku yaşasın istemiyorum. Üzülme. Senin başka çaren yoktu. İlan,
Mesajını alır almaz geldik. Ne yapıyoruz?
Fırat'a haberi vermek için bir sürpriz düşündüm. Kudret babamla Baran'ın da aklına yattı.
<laughs> Nasıl bir sürpriz?
Fırat'ın ailesiyle olan ne kadar anısı varsa bir kutuda toplayıp ona vereceğiz.
Ne iyi düşünmüşsün kızım.
Sahiden çok güzel düşünmüşsün. Çocukluğunu yaşayamadığı her şeyi ona hediye edeceğiz.
Bir bakımda öyle. Anılarını hatırlatmak için. Ama üzülmek yok Gül. Bir an önce işe koyulalım.
Tamam. Tamam. Peki nereden başlıyoruz?
Bence iş dağılımı yapalım. Gül sen Kader ablayla albümlere bak. Kudret babayla Ayten anneyle olan fotoğrafları bulursunuz. Biz de annemle sandığa bakarız.
Hadi bakalım anneciğim.
Bunu buldum.
Ah, rahmetli Ayten Hanım'ın ikinci hamileliğinde bebek için yaptığı eşyalar.
Arada hamileyken ördüğü şeyler mi?
Evet. El emeği, göz nuru hepsi. Bebeği öldü bilince de hiç kullanılmadı. Acısını kalbine, eşyaları da bu sandığa gömdü.
Peki bu?
Kudret Bey'in yaptığı oyuncaklardan biri herhalde. Ama kimin için yaptı bilmiyorum.
Kudret doğacak ikinci bebeği için yapmaya başlamıştı bu oyuncağı. Fırat için yani. Beben öldü deyince de yarım bıraktı.
Son çalıştığımız gerdanlığın yeni dizaynını gönderiyorum. Evet. Birkaç müdahale yaptım. Tasarım gönderdiğim dosyadaki yeni haliyle ele alınsın. Şimdi kapatıyorum. Sonra konuşuruz. Senin ne işin var burada?
Arıyorum arıyorum kimse çıkmıyor telefonlarıma. Mecbur kaldım geldim.
Sana Fırat gerçeği öğrenene kadar gelmeyeceksin demedim mi?
Dayanamadım yeğenim. Bak bu iş ciddi. Konuşmamız lazım.
Nerede bu millet ya?
Daha doğrucası senden amcan olarak bir ricada bulunmaya geldim.
Sen hala hangi yüzle benden ricacı oluyorsun? Hiç mi utanma yok sende?
Baran, sözümü kesme de bir dinle.
Fırat'ın gerçeği öğrenmemesi lazım. Eğer öğrenirse.
Fırat benim kardeşim. Ve her şeyi öğrenmeye hakkı var.
Var. Elbet var. Ama bu doğru değil yeğenim. Ben Fırat'ı düşünüyorum.
Sen kendinden başka kimi düşünürsün ki? He? Sakın. Sakın benim aklımla oynamaya kalkma.
Bak Baran, bu iş ciddi. Duyunca abimin neler yaptığını gördük. Fırat öğrenirse o da durmayacak.
Baba, hoş gelmişsin.
Oğlum, çok özledim seni oğlum. Çok üzüldüm olanlara. Şu hayatta bir tane oğlum var. Az kalsın onu da kaybediyordum.
Sağ ol baba. Sağ ol da öğrendiğimde durmayacağım şey neymiş? Ben onu anlamadım.
Hiçbir şey konuşmuyorduk. Ne olacak?
Amcaoğlu, bir problem mi var? Geldiğimden beri seziyorum. Bir şeyler mi saklanıyor benden?
Şey oğlum, kurşun. Kurşunu konuşuyorduk değil mi Baran?
Ne olmuş kurşuna?
Kurşunun üzerinde F harfi yazıyormuş. Göz göre göre bizimle eğleniyor cevahir pisliği. Düzenbaz adam. Neyse, ben bir memleketi arayacağım. Malum Fırat'ın durumunu merak ediyorlar. Tekrar geçmiş olsun oğlum.
Amcaoğlu, bu kurşun meselesi doğru mu?
Doğru.
Tam Cevahir'den beklenecek hareket. İlla şov yapacak.
Fırat. Odada göremeyince merak ettim seni.
Buradayım gülüm.
Aşk olsun ama niye ayaktasın hala?
Ya amcaoğluyla laflıyorduk biraz. Ya yat yat sıkıldım işte gülüm, ne yapayım?
Ne çabuk sıkıldım Fırat, olmaz öyle. Hadi odaya.
Gül haklı. Gidip biraz dinlen. Eğer kendini iyi hissedersen iftardan önce korulukta yürüyüş yaparız.
Yürüyüş iyi gelir aslında. İyi olur yani. E tamam. Biz gidelim o zaman. Hadi.